E, merhaba baba, hoş geldin.
Niye değişti bu şirketin yeri?
Şey baba, Servet eski dükkanın sahibiyle kavga etti de.
Niye?
E, şey baba, dükkan sahibi yaptığımız işi beğenmemiş, kismetiniz var nokta com ismine gıcık olmuş.
Adam haklı. Ne biçim isim bu? Ne demek o sondaki com?
<laughs> Com değil baba, com değil, com. Bu olmadan internet alemine çıkılmıyor. Nasıl ki takoz, çekme halatı ve zincir olmadan Bolu Dağı'na çıkılmıyor. Bu da öyle bir şey baba.
Tövbe tövbe ya Resulallah.
Mesela baba, sana internette bir site kurmaya çalışsak w w w nokta kükrek kudret dersek olmuyor. W w w nokta kükrek kudret nokta senin deyiminle com demek zorundayız.
Kükrek deme bana. Anan gibi.
Peki baba.
Bir internete girmediği kalmıştı zaten. Orayı da batırırsın sen.
<laughs> Buyur baba.
Sağ ol. Ya ne biçim evlendirme şirketi bu? Hani daha bir kişi evlendirdiğini görmedik.
Ee, baba evlenme mevsimi geçti de o yüzden yani.
Ne demek mevsimi geçti?
Yani insanlar yazın evleniyorlar ya baba. Şimdi Kasım'dayız. Yani mevsimi geçti. Bir nevi evlenme yasağı geldi. <laughs>
Beceriksizim demiyor da. Buralarda bildiğin iyi bir berber var mı?
Var baba. Hemen pasajın içinde yakışıklılık merkezi var.
Ne?
Yakışıklılık merkezi baba. Erkek kuaförü yani.
Kuaför demedim ben. Berber dedim. Kadın mıyım ben?
Oo, artık berber mi kaldı baba? Bütün berberler kuaför oldu.
Ben berber istiyorum. Normal berber.
O zaman daha çok ararsın baba.
Madem berberle kuaför aynı, neden isimleri farklı?
Öyle işte baba. Pazarlama olayı. Artık berber ismi demode oldu. Herkes kuaföre döndü.
Allah Allah! Sanki gelin başı yaptırıyoruz ya.
Baba gel ben sana göstereyim şu dediğim yeri. Boş yere arama, berber falan bulamazsın.
Kaça kesiyor?
on lira civarı falan baba.
Oha!
Ama yıkama, fön, masaj hepsi dahil baba.
Ya eski mahallemizde ne güzel berberim vardı benim. Senin yüzünden o kadar çok taşınıyoruz ki sabit bir berber edinemedim.
Yine mi suçlu ben oldum baba?
Yürü yürü. Göster şu berberi bana.
Göstereyim baba.
Tut şunu.
Tutayım baba.
Ama bak düzgün kesmezse sorarım sana.
Keser baba, niye kesmesin?
Yıkama, fön, ben masaj filan istemiyorum ben. Evde yıkarım ben.
Tamam baba, evde yıkarsın, hallederiz. Gel göstereyim baba, buyur.
Bahriye teyze, keşke sen de bir eşofman falan giyseydin. Böyle aerobik yapılmaz ki.
Evet anne ya. Ben bile seninle spor yapmak için hazırlandım. Hiç hevesli değilsin.
Önce bir göreyim. Sonra gerekirse giyerim. Baban gelir melir beni böyle sizinki gibi daracık şeylerin içinde görmesin.
Neyse, hadi başlayalım. Şimdi ben ne yaparsam tekrarlayacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Önce yavaş yavaş ısınma hareketleri. Bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç,
Anne, anne bu tarafa değil o tarafa. Hadi bak böyle. Dört, bu bacakları bu düz. Ha. Hadi anne ya.
Çocuklar, benim böyle zayıflamam elli sene sürer.
dört. Olsun Bahriye teyze, bir yerden başlamak lazım.
Evet anne ya. Ben bakarım, siz devam edin.
Hadi Bahriye teyze. Bir, iki,
Hoş geldin Kadir.
<laughs> Hoş bulduk. Merhaba gönlümün sultanı. Merhaba hayatımın anlamı. Merhaba.
Merhaba da biraz erken gelmedin mi bugün?
iki,
Evet Hülya, öyle oldu. Bugün home office çalışacağım da. Sen niye böyle tam Türk gibi giyindin?
Anneme aerobik yaptırıyoruz da.
bir, iki, üç, dört,
Anneme mi?
Hı hı.
Aa, anne.
Evet, devam edelim.
Hayırdır?
<laughs> Sorma çocuğum. Kilo vermek için spor şartmış. <laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kadir, bir dakika gelir misin?
Bir, iki, üç.
<laughs>
Bakıyorum gözlerin fıldır fıldır Kadir.
Nasıl yani ya?
Yani az evvel yuvalarından fırlamak üzereydiler.
Saçmalama Hülya. Benim gözlerim her zaman fıldır fıldırdır, zıldır zıldırdır. Ben kendimi bildim bileli böyleyim. Hiç de yerlerinden fırlamadılar yani.
Ben gördüm.
Evet Bahriye teyze. Şimdi de şu hareketi yapıyoruz. Bir, iki.
Aa, eğilemiyorum ben kızım.
Zorla biraz kendini Bahriye teyze. Hadi. Üç, dört, beş.
Üç.
Sen devam et, ben hemen geliyorum.
Merhaba Tuğba.
Merhaba Rafi. Geldim Bahriye teyze. Çok güzel. Devam edelim hadi. Bir, iki, üç, dört.
Ne o? Ben sana artık çok yaşlı gelmeye başladım galiba.
Saçmalama Hülya. Sen benim lolitamsın, çıtırımsın, cıvırımsın.
Bak Lolita, çıtır, cıvır. Senin ne istediğin belli zaten.
Hülya, bugün sen biraz aksi misin? Bana mı öyle geldi?
Erkekler yaşlandıkça genç kızlara daha çok düşkün olurlarmış. Çok doğruymuş.
Ne yani, ben yaşlı mıyım?
Yaşlısın tabii. Sen yakında baleye de gidersin.
Bale mi? O niye ya?
Streç elbiseler giymiş dans eden genç kızları seyretmeye.
Öyle bir niyetim olsa gider basketbol maçı seyrederim. Orada molada amigo kızlar çıkıyor.
Bak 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 nasıl biliyorsun? Yoksa sen basket maçlarına da mı gidiyorsun Kadir?
Hülya ne alakası var ya?
İki, üç, dört.
Ne zaman biter bu olay?
Daha yarım saat falan var. Evet, şimdi yere uzanıyoruz Bahriye teyze.
Yere mi?
Evet.
Ben bununla nasıl uzanayım kızım?
Sana o kadar dedik Bahriye teyze.
Sen yap, ben bugünlük izleyeyim.
Seyrederek kilo vermek daha icat edilmedi Bahriye teyze.
Dur o zaman. Ben gidip üzerime bir şeyler uydurayım.
Bir şey mi var Rafi?
Efendim?
Dikilir gibi bir halim var da.
Ha, ben şey diyecektim.
Evet.
Ee, ben...
Dur şunu kapatayım. Evet, ne diyordun?
Ee, ben...
Evet.
Ben senden...
<laughs> Kusura bakma, hıçkırık olayına ben çok gülerim.
E ben... Çiçek...
İstersen sen bir su iç, ben üstümü değiştirip geleyim.
Saçmalama Hülya. Ben basket maçlarına falan gitmiyorum ya.
Ama o kızların orada olduğunu biliyorsun.
Hülya, televizyon diye bir alet var.
Demek televizyonda seyrediyorsun.
Evet, çeyrek final, yarı final, final final onları seyrediyorum. Onların dışında basketbolla işim olmaz benim.
Bana bak Kadir, eğer o gözlerini bir daha fıldır fıldır yakalarsam kapanan boşanma davasını tekrar açarım ona göre.
Aman be Hülya be, amma meraklıymışsın dava açmaya ya.
O zaman sen de kendine dikkat et. Evliliğimize özen göster.
Hülya gösteriyorum ya, daha ne yapayım?
Evet, ağzın öyle söylüyor ama gözlerin ve çorapların öyle söylemiyor.
Çoraplarım.
Evet çorapların. Utanmasan buzdolabının içine koyacaksın yumurtaların yanına.
Pes yani Hülya, pes yani. Öyle hızlı konu değiştiriyorsun ki sana yetişebilmem için on gigabayt gücünde hafızamın olması lazım. Babam da bana niye kızıyorsa sanki saçına jöleyi ben sürdüm.
Kadir, önemli bir sorunumuz var.
Hı. Tamam Hülya, hallederiz.
Daha ne olduğunu bile bilmiyorsun. Nasıl hallediyorsun?
Önemli değil Hülya, ben hallederim.
O zaman annenle konuşur musun? Beni dayının evine temizliğe yollamak istiyor.
Bunun nesi sorun?
Ne demek ne sorun? Benim zaten kendi evim var. Bir de senin dayının evini mi temizleyeceğim?
Hülya!
Efendim anne.
Zühtü Beyler bizde kalıyor. Onların yatakları yapılacak.
Kadir, annem beni housekeeper zannediyor.
Hı.
Duydun mu beni?
Tamam anne tamam, hemen geliyor.
Ah!
<laughs>
Annenle konuşacaksın Kadir. Ben dayınlara temizliğe gitmem.
Niye Hülya? Daha geçen gün iş aramıyor muydun sen?
Saçmalama Kadir. Ben bu tarz bir iş mi arıyorum? Ayrıca iş dediğim para karşılığı yapılır. Annenin yaptığı, gelinim yapar diye hava atma olayı.
Tamam merak etme, ben hallederim.
Ay canım benim canım, biliyordum halledeceğini.
<laughs> Hallederim tabii Hülya.
Ay!
Dayımdan hizmetin karşılığında ücret isteyeceğim. Öyle bedavaya temizlik mi olur ya? <laughs>
Gel anne gel.
Ne oldu kızım, ne var?
Ee, Kadir seninle bir şey konuşacakmış anne.
Ne konuşacak?
<laughs> Buyur anne. Ben sizi yalnız bırakayım.
Ne oldu evladım? Bir sorun mu var?
Şey, şey oldu anne, şey... Anne, Hülya dayımlara temizliğe gidiyormuş.
Evet. Dayın çok zor durumda oğlum. Evi çöp ev olmuş.
Öyle mi olmuş? Profesyonel yardım alsa daha iyi olmaz mı anne?
Yok, ben gidemem. Benim sabahları sporum var. Hem yoruluyorum ben.
Profesyonel yardım derken seni kastetmedim anne. Bu işi yevmiyeyle yapan kadınlar var.
Aa, ne lüzum var oğlum? Karın bütün gün evde boş boş oturuyor. Gidip bir işe yarasın bari.
Anne, dayım zengin bir adam. Tutsun bir kadın, temizletsin evini. Cimrilik yapmasın.
Ne o? Bakıyorum karına kıyamıyorsun.
Yok anne, kıyıp kıymama meselesi değil de yani...
Anlaşıldı evladım. Hülya otursun, ben temizlerim dayının evini.
Dur, dur anne, dur bir dakika, bir dakika ya. Sen niye temizliyorsun dayımın evini ya?
Tamam evladım, sen düşünme bunları. Ben gider yaparım. Artık belim mi tutulur, cam silerken camdan aşağı mı düşerim bilmem. Herkes bana yükleniyor zaten. elli yıldır hep ev temizledim. Hala benden istiyorsunuz.
Tamam anne, tamam. Hülya gider.
Aslan evladım benim.
<laughs>
Gel. Aslan evladım.
Kadir abi. Kadir abi. Kadir abi.
Ne, ne oluyor be?
Ya Kadir abi, şu benim hıçkırığıma bir çözüm bulsana ya.
Ne oldu, geçmedi mi oğlum hala?
Geçmedi. Dün gece hiç uyuyamadım.
Tuğba'nın çantasına kusmuşsun.
Hiç hatırlatma.
Oğlum, senin gibi gençler kızlara çıkma teklif edip yemeğe memeye götürür. Sinemaya minemaya götürür. Sen kızın çantasına kusuyorsun. Çok yadırgadım valla.
Hatırlatma dedim ya.
Debelenme. Bunun yolu nefesini tutmaktır. Debelenme diyorum sana. Dur Rafi, sakin ol. Sabret. Bana teşekkür edeceksin. Sabret.
Ne yapıyorsun be? Öldüreceksin beni.
İyi kızıyorsun ama bak hıçkırığın geçti.
Heh. Ah, sahiden geçti. Öpeyim Kadir abi.
<laughs> Bak debelendin, kaçak yaptı. Yürü eve. Daha iyi bir fikrim var. Yallah. Kaçakçı seni. Evet.
Hayır Kadir abi. Ben kafamı bunun içine sokmam.
O zaman hıçkırıktan kurtulamazsın Rafi Efendi. Klasik nefes tutma yöntemleri fayda etmedi. Şimdi bunu deneyeceğiz. Kafanı bunun içine sokacaksın ki hiç nefes alama. Böylece hıçkırığından kurtul.
İşe yarayacağından emin misiniz Kadir Bey?
Efendim dereotu yedirmekten daha iyi bir fikir.
E, en azından ölüm tehlikesi yok. Hadi şunu bir deneyin.
Dereotundan nefret ederim. Yediğim anda kusma gelir.
O zaman sok şu kafanı şu suyun içine.
Bir dakika Kadir abi dur. Yine de bir deneyim.
Benden uzak dur.
Adımız çıktı bir kere.
Yine mi işe yaramadı?
Siz merak etmeyin efendim. Ben şimdi hallederim. Ver bakayım şunu bana.
O, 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 Kadir abi.
Gel buraya. Sok kafanı şunun içine. Sok. Sok sok. Sayın. Sayın efendim. Sayın siz sayın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki.
Yavaş sayın. Yavaş sayın. Dur, dur be. Rafi.
Ah!
Rafi. Rafi ne oldu? Rafi kendine gel.
Öldü, öldü.
Allah'ım. O kadar yavaş sayarsanız ölür tabii.
Ah!
Rafi.
Ay, ay.
Rafi koçum. Sakin. Rafi bir şey yok. Rafi sakin ol. Rafi. Rafi. Rafi kendine gel. Rafi. Aha Rafi. Kalp masajı yapın, siz de ne duruyorsunuz?
Ay ben hiç hayatımda kalp masajı yapmadım ki.
Nasıl yapmadınız ya? Siz nasıl paşa torunusunuz? Sizin biraz kültürlü olmanız lazım. Rafi, Rafi, uyan Rafi. Rafi, uyan.
Ay, böyle mi yapacağım?
Daha sert, daha sert. Allah'ım ben ne yaptım ya?
Ay insan öldürdünüz.
Öldürmedim ya. Yardım etmeye çalışıyordum.
Evet ettiniz. Hıçkırığı tamamıyla geçti.
Atmıyor. Bir de siz dinleseniz belki bir şey duyarsınız.
Yok.
Yok mu?
Yok.
Ne oluyor ya?
Kadir Bey katil oldu.
Ne?
Ne katili ya? Katil olmak için birini öldürmek lazım. Ben yardım etmeye çalışıyordum.
Ay inanmıyorum ya.
Bir de siz şey etseniz, yani suni teneffüs filan, belki şoka girer uyanır.
Bilmem ki.
Hadi bu sefer de siz üfleyin, ben kalp masajı yapayım. Belki kendine gelir. Üç deyince başlayalım, tamam mı?
Tamam tamam.
Geç çabuk geç. Hadi. Hadi. Bir, iki, üç.
Sen beni lavabo falan mı zannediyorsun ya?
Aa, Rafi. Rafi kendine geldin Rafi. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ne oldu bana?
Öbür tarafa gidip geldiniz.
Hadi ya.
Ya ben ne dedim? Ben hallederiz demedim mi? Bak hallettim. Hıçkırığın kesildi.
Vallahi geçti Kadir abicim.
<laughs>
Çok teşekkürler Kadir abi, öpeyim.
Hay Allah'ım ya
Sayende bütün gün dayınların evinde temizlik yaptım Kadir. Çok güzel harcadın karını.
Amma abarttın Hülya be, amma abarttın. Alt üstü sen sadece yoruldun. Ben ne yapayım? Neredeyse katil oluyordum. otuz sene içeride yatacaktım. Çürüyecektim hapislerde.
Bu işi çözmezsen ben de dayınların evinde çürüyeceğim Kadir.
Neyse Hülya, bundan sonrası kolay olur artık. Nasıl olsa kabasını almışsın.
Bundan sonrası olmayacak Kadir. Çünkü dayını evlendireceğiz.
Hı?
Evet, senin evlendirme şirketin yok mu?
Var ama
Aması maması yok Kadir. Madem kısmetiniz var nokta com diye bir site açtınız, bul dayına bir kısmet evlensin.
bizim müşterilerimiz genç insanlardır Hülya.
Ben anlamam Kadir. Dayını evlendirmek zorundayız. Erkek milleti için para vermeden temizlik hizmeti almanın tek yolu evlenmektir.
Nasıl para vermeden ya? Evlenmek dünyanın en pahalı işidir. Dayımdan o kadar para çıkmaz.
O zaman git annene konuş Kadir. Çünkü ben bir daha dayınlara temizliğe gitmem.
Of be, of be, aman be. Hep beni arada bırakırsın zaten. kırk beş, elli beş yaşlarında bayan ara. A- Alo.
Nasıl gidiyor? Buldun mu birini?
Nasıl gidecek Hülya? Arıyorum işte. Nerede arayacağım Hülya? Sitenin database'inde arıyorum herhalde.
Ne yap et bul birini. Dayını evlendirmemiz lazım.
Vallahi bana o kadar güvenme Hülya. elli yaşına gelmiş kadınlar internete girip de ben evleneceğim diye mesaj bırakacak değiller herhalde. Bana bak, biz bunu en iyisi anneme havale edelim. Onun nasıl olsa o yaşa gelmiş, evde kalmış bekar kokan arkadaşları vardır.
Ay Kadir, annemin bir tane arkadaşı var Afife Hanım. O da evli zaten.
Tamam Hülya, tamam. Hallederim. Hadi hoşça kal, hoşça kal. Eh, çıkmıyor işte biri. Zaten çıksa bile dayım gibi cimri biriyle kim evlenmek ister? Aha, iki kişi çıkmış bile. Demek bizim sitenin profili sadece gençlerden oluşmuyormuş. Çok güzel. <laughs> Alo Hülya, müjdemi isterim, buldum birini. Evet ya, tam iki kişi çıktı. Bana bak, yalnız dayım gibi cimri birini evlendirmek için sıfır masraflı bir evlilik tezgahlamamız lazım. Yoksa hayatta evlenmez o cimri herif.
O zaman konuş o kadından fazla bir şey beklemesin.
Sen de dayımla konuş o zaman, biraz altyapı hazırla. Öyle damdan düşer gibi evlilik olmaz.
Ay nasıl hazırlayayım ben ya?
Ya Hülya, adam tam üç kere evlenip üç kere boşandı. Dördüncü evliliği cazip kılacak bir şeyler duyması lazım. Kendileri evlenmeye çok hevesli, cıvıl cıvıl bir beyefendi.
Maddi durumu nasıl?
Eh, iyi sayılır.
Vallahi sitenize bu yaştan sonra sefalet çekmek için ilan vermedim ben.
Tabii efendim, haklısınız. Zaten Haşmet Bey varlıklı biridir. Ama zenginliğini sınırlı, kısıtlı ve az harcamasına borçludur.
Aa, cimri mi yani?
Yok canım, ne münasebet. Ee, sadece gereksiz harcamalardan hoşlanmaz, o kadar.
Bizim bir arkadaşın annesi var dul. Hayat dolu cıvıl cıvıl. Evlenmek istediğini duyunca ilk aklıma sen geldin dayı.
Beni unut.
Kadın dediğin sürekli para götüren bir şey. Çantası, ayakkabısı, kuaförü, ruju, kremi. Evlenmek için darphane olmak lazım.
Ee, yok dayı, bu hanım öyle değil. Son derece tutumlu. Bir ruju on senede bitiriyormuş.
Ben iki günde bir ruj bitiririm. Bu evlenmek isteyen beyefendi bazı gerçekleri bilse iyi olur.
Biliyor efendim, biliyor.
İyi oldu o zaman. Ciddi biri ise tanışalım.
Ciddi efendim, gayet ciddi.
Daha önce ne sitelere ne gazetelere ilanlar verdim. Karşıma hep kendini varlıklı gösteren düzenbazlar çıktı.
Aa, kismetiniz var nokta com'da asla yalan olmaz.
İnşallah.
E, pardon, sadece meraktan soruyorum. Evlenirken düğün yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Hem de beş yıldızlı otelde.
Bu kadını mütevazi olmaya ikna etmek imkansız. En iyisi dayımı cömertliğe ikna etmek. E, evlenirken kesenin ağzını biraz açmakta fayda var dayı.
Niye fayda varmış?
E, evlilik müessesesi bir yatırımdır dayı. Bir koyarsın, on alırsın.
Hiç öyle olmuyor. Bir koyuyorsun, onda karın alıyor.
Sıdıka Hanım çok mütevazı bir kadındır, değil mi Kadir?
E, tabii, e, sen ne diyorsun? Sadece evlenirken düğün istiyor o kadar dayı.
Siz niye beni evlendirmeye çalışıyorsunuz?
Çünkü evlilik çok akıllıca bir iştir dayı.
Ben üç kere evlendim. Sadece çocuk yapıp başına masraf açıyorsun.
Dayı, bu yaştan sonra çocuk yapacak halin yok herhalde. He?
<laughs> Bak, masraflardan biri gitti bile dayı.
<laughs> Ayrıca sana bir hesap yaptım. Bu hesaba göre hem mutlu oluyorsun dayıcığım hem de kârla çıkıyorsun.
Nasıl oluyor bu?
Şöyle oluyor dayıcığım, izah edeyim. Dışarıda yemek yemenin bedeli günde iki çocukla beraber elli lira. E haftada iki defa da kadın gelse ellişerden yüz lira da onun maliyeti.
Temizliğe Hülya geliyor.
Artık gelmiyorum.
Hı?
Ya.
E on beş sene daha yaşayacağını düşünürsek dayıcığım, ölene kadar yemek masrafın tam iki yüz yetmiş bin lira.
Hı?
E temizlik malzemeleri de yetmiş sekiz bin lira tutuyor. Yani evlenmemenin bedeli tam üç yüz elli bin lira dayıcığım.
Yapma ya.
Ya. Halbuki bu kadına en kral düğünü yapsan taş çatlasın yirmi beş otuz bin lira tutar. Yani evlenerek on beş senede tam üç yüz bin lira kâr edeceksin dayı. Hesap ortada.
Hemen tanışalım bu kadınla.
Tamam. Ben yarın hemen size bir buluşma ayarlarım dayıcığım. Yalnız tek istediğim cömert görünmen. Unutma dayı, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez.
Esirgenmez tabii canım.
Hı hı.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne arzu edersiniz?
Daha prestijli bir kahvede oturmayı.
Efendim, sizi öyle pahalı yerlerde ağırlayarak sohbetimizin samimiyetini örselemek istemedim.
Ben de bu dediğinizden hiçbir şey anlamadım.
Bize iki tane limonata çocuğum.
Derhal efendim.
Bir saniye lütfen. Ben vitrindeki çikolatalı pastadan istiyorum. Ayrıca zencefil çayınız var mı?
Demleme çay var.
Filtre kahve alayım o zaman.
Hemen getiriyorum.
Bu ne biçim mütevazılık? Daha ilk buluşmada bir sürü hesap gelecek.
Arabanız yok muydu?
Yok Sıdıka Hanım. Almanya'da vardı. Gelirken sattım.
Neden yenisini almıyorsunuz?
Türkiye'de benzin çok pahalı.
Her yere dolmuşla mı gidiyorsunuz?
E, bazen taksiye binerim.
Araba şart bu devirde.
Kaz girecek yerden tavuk esirgenmez.
Haksız mıyım?
Çok haklısınız. Şu Çin malı arabalardan bir tane almalı. Çok az yakıyormuş.
Ne yaptılar acaba?
E, dayım cimrilik yapmadıysa her şey iyi gidiyordur.
Ay inşallah yapmaz. Sonra ne olacak Kadir?
Dedim ki buluşma iyi giderse al hanımefendiyi eve getir dedim. Bir an önce ailesiyle tanışsın, bu iş olsun bitsin dedim.
Ay iyi demişsin.
He?
Bahriye! Ya havlu yok mu burada be? Ah! Ah!
Baba ne oldu ya?
Eyvah, babam yine düştü.
Ay Allah!
Arzu ederseniz sizi ailemle tanıştırayım.
Olabilir. Hem evinizi görmüş olurum.
Kardeşimin evine gideceğiz. Ama benim evime çok benzer.
Evinizi mutlaka görmem lazım.
Görürsünüz, görürsünüz.
Havuz var mı?
Kralı var.
Buyurun efendim.
Kaz girecek yerden tavuk esirgenmez.
Baba biraz acısı dindi mi?
Dinmedi, dinmedi, dinmedi. Dinmiyor işte.
Koyuyorum tamam.
Baba sen de niye biraz dikkatli olmuyorsun ya?
Ya günde kaç kere dikkat edebilirim ben? O makine sürekli ortada duruyor.
Afife Hanım açtı herhalde.
Ben bakarım. Hay Allah.
Bak annem nasıl takılmadan geçiyor baba.
Tabii. Orası onun bölgesi. Araziyi iyi tanıyor.
Aa merhaba, abicim.
Merhaba. Tanıştırayım. Sıdıka Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Kardeşim Bahriye.
Memnun oldum.
Ben de. Buyurun.
Hmm. Güzel evmiş.
Kendilerinindir.
Heh. Aradığım adam geldi.
Baba istirham ederim, her ne konuşacaksan daha sonra konuş, olmaz mı?
Tamam mı baba?
Neden?
Efendim, işte ailem.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Sıdıka Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Babam Sıdıka Hanım, Sıdıka Hanım.
Merhaba.
Ay abi hiçbir şeye haber vermezsin. Bilseydik hazırlık yapardık.
<laughs>
Senin abin bu cimrilikle nasıl evliliğe karar verdi hayret.
<laughs> Bir de burada olmayan bir kızım bir de oğlum var efendim.
Kızınla oğlun mu var? Sizle mi yaşıyorlar?
Evet. Biri otuz üç yaşında, öteki de yirmi iki yaşında.
Bana bundan hiç bahsedilmemişti.
Sakıncası mı var?
Var tabii canım. Bu yaştan sonra çocuk bakacak değilim herhalde.
Ee, ama bunlar büyümüş çocuklar. Artık kendilerine bakabiliyorlar.
Tabii ya. Öyle sütünü içirme, altını değiştirme, gazını çıkarma gibi durumlar yok yani.
Olsun canım. Onlar şimdi kahvaltı ister, yemek ister.
İsteyecekler tabii.
E, tabii.
E, siz şimdi bırakın çoluğu çombağı da boğaz kenarında yapacağınız düğünde kullanacağınız mumların rengini düşünün.
Ben düşündüm zaten. Turuncu. Şamdanlar gümüş olacak.
<laughs> Bu var yemez düğün yapacak, bir de gümüş şamdan alacak öyle mi? <laughs> Paran varsa önce bana olan doksan iki bin lira borcunu ödesen.
Aa, hiç krim geçti. Vallahi geçti. Öperim ben bu ev sahibini be. Çok teşekkürler efendim. Çok teşekkür ederim efendim. Davut Bey ellerinizi dert görmez efendim.
Ne oluyor be?
Hiç krim vardı. Çok korktuğum için şey geçti.
Öyle mi? Benim de kirayı ödemediğiniz için sinirim tepeme çıktı. Anladın mı? Gel buraya, parçalayacağım seni.
İzah edebilirim efendim.
Buraya gel, parçalayacağım.
İzah edebilirim efendim.
Gel buraya.
Sonra hallederiz.
Öde paramı.
Benim borcum yok.
Var.
Yok.
Sakın bu cimriyle evlenmeyin ha. Yoksa size de borç takar.
Ne?
Baba.
Kesin dışarıda yemek pahalı olduğu için evleniyordur bu.
Vallahi orasını peşin söyleyeyim. Ben bu yaşımdan sonra evde oturup yemek yapmak için evlenmiyorum.
Oo, yemekte bir şey mi? Temizlik de beleşe gelecek.
Hele temizlik hiç yapamam. Tutarız bir kadın, yemeği de yapar, temizliği de yapar.
Hani bayılır da ev işi yapmaya.
E, yapar canım, niye yapmasın? Hele bir evlensin.
Tabii tabii, nikahta keramet vardır. Keramet. <laughs>
Ah, benim yıllarım temizlikle geçti ayol. Düğünden sonra direkt Amerika'da balayı.
Amerika mı?
Ne o? Kastı mı?
Amerika'yı unutun lütfen. Gider bir Kapadokya'yı görür geliriz.
Sakın kanmayın hanımefendi. Onu bile yapmaz bu. Cimrinin tekidir. Peri bacalarını burnunuzdan getirir.
Ah, nasıl yani?
Kudret böyle konuşmasana.
Ödesin borcunu. Nasıl istiyorsa öyle konuşsun.
Baba.
Kaçmayın.
Yine bir sahtekarla karşı karşıyayım. Size iyi günler.
Sıdıka Hanım bir dakika.
Ne borcu be, ne borcu be? Benim sana borcum yok.
Ne yapayım ya?
Var.
Abi.
Yok.
Baba,
Var.
Yok.
baba dayı,
Kudretciğim ya.
Var. Yok ulan yok.
baba sakin ol. Baba bir dakika durun.
Bana bırak.
Baba.